La tufettehu lehum, onlara açılmaz. Lehum onlar demek. Tufettehu açılmaz. Ebvabu kapıları açılmaz. Es-semai göğün kapıları onlara açılmaz. Kim kibrinden dolayı Allah'ın ayetlerini dinlemezse, onları inkar ederse Allah diyor ki göğün kapıları onlara açılmaz. Göğün kaç tane kapısı vardır kardeşler? İslamiyet'te gökler yedi kattır. Yedi kat. Göğün yedi tane katı vardır. Dünya seması birinci kattır. Ulema diyor ki dünya seması ayet-i kerimeye göre yıldızların son bulduğu yerdir. Ne kadar yıldızların bulunduğu yer varsa kainatta, Samanyolu galaksisinde yıldızları görebildiğimiz yerin sonu dünya semasıdır. Bu daha birinci kattır. İkinci kat ondan sonra geliyor. Bunun gibi her katta kapılar var kardeşler. Şimdi Allah'ımızın tehdidine bakın. Onlara, onlara dediği bedenle dünya semasına çıkamazsın. Neyi kastediyor Allah? Öldükten sonra ruha iki şey olur. Bir, müminin ruhu. İki, kafirin, fasığın ruhu. Müminin ruhu yedi kat semayı da geçer. Kafirin ruhu birinci kat semaya gelir, kapıda kalır. La tufettahu lehum. Onlara kapılar açılmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki ruhun öldükten hemen sonra başından geçecek olan meseleyi bakın bize nasıl anlatıyor. Müminlerin ruhları semaya yükseltilir. Böylece de semanın kapılarının o ruhlar için açılması istenir. Şimdi biz öldük, son nefesimizi verdik ya. O ruhumuz ne oluyor? Semaya yükseliyor bir melek eşliğinde. Melek bir rehber gibi şaşırmayalım diye, garip karşılamayalım diye bize eşlik ediyor ve ruhumuzu semaya yükseltiyor. Bunun üzerine temiz bedende olan temiz ruh merhaba denilir. Birinci kat semadaki melekler ne yapıyor? O ruha mümin olarak ölmüşsek, ey temiz bedende olan temiz ruh merhaba, hoş geldin. Bizi rahatlatmak için iltifatta bulunuyor. Bu iltifat o ruha yedinci kat semaya varıncaya kadar her katta tekrar edilir. İkinci kat, üçüncü kat, yedinci kat. Müminin ruhu böyle olur. Oralarda gezer. Bir ruhun zevk aldığı yerler göklerdir. Ruh yerin altında keyif almaz, zevk almaz. Ruhun keyif alacağı yer semalarda gezmektir. Allah bizim ruhumuzu hapsetmezse yapacağımız en güzel iş nedir? Ya hocam diyorlar. Sıkılmaz mıyız ya kıyamete kadar kabirde oturmakla? Kardeşim mümine kabirde oturmak yok ki. Müminin ruhu hapis kalmayacak ki. Kafirin ruhu hapistir. Müminin ruhu hayatı boyunca gezemeyeceği bütün yerlere gitmekle meşgul. Kıyamete kadar dünyayı bitiremezsin bir kere. Sadece dünyayı bitiremezsin. Sonra Venüs, Mars, Jüpiter, Neptün merak etmiyor musunuz buraları? Güneşi merak etmiyor musunuz Allah aşkına? Şu anda teknik olarak oraya gitmemiz mümkün değil. Isıdan dolayı. Ruhun, ruha yasak yok ki. Ateş ruhu yakamaz. Güneş ateşi ruhu yakamaz.
Allah ruha izin verecek. Müminin ruhu gezemediği bütün alemleri, bütün galaksileri gezecek. Bu ruh sıkılır mı? Akrabaları burada, çoluk çocuğu burada, onları ziyaret edecek. Bu ruh sıkılır mı? Salih insanlar bıraktıysa onlardan Kur'an gelecek, dua gelecek. Bu ruh sıkılır mı? Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Dirinin ölüye faydası istiğfar, onun adına istiğfar ve dua iledir. Neymiş faydası? Vehhabiler ne diyor? Mealcilerle Vehhabiler. Boşuna Kur'an okumayın. Bizi Kur'an'dan kopartmak için taklaya bakın. Boşuna ölülere Kur'an okumayın. Gitmez. Resulullah ne buyuruyor? Bu dinin öğretmeni. Dirinin ölüye faydası ölü adına istiğfar ve dua etmekledir. İstiğfar belli zaten. Allah'ım anamı affet, babamı affet. Kur'an'daki dualar belli. Peki dua nedir? Dua, duanın en üstünü Kur'an'daki dualardır. Duaların efendisi dediğim zaman ben size ne dersiniz siz bana? Fatiha. Fatiha Kur'an'ın girişidir. Kur'an'ın kapısıdır. Göklerin kapısı var, Kur'an'ın da kapısı var. Fatiha. İmamlar duayı bitirdiği zaman ne diyor? El Fatiha. Oradaki herkes ne yapmak zorunda? Fatiha okumak zorunda. Sen dua et, El Fatiha diye içtihat etmiş alimlerimiz. Ya El Bakara deseydi? <laughs> elli sayfa. <laughs> elli sayfa okuyacaksın. Fatiha okuyacaksın. yedi ayet. El Bakara elli sayfa okuman lazım gelir. Ee, işte vefat etmiş olan ruhlarına, akraba-i taallukatına boyuna Kur'an okuyacaksın, istiğfar edeceksin. Efendimiz Aleyhisselam devam etti. Müminin ruhu böyle. Her kat semada iltifatla karşılanıyor. Kafirin ruhu nasıl? Kafirin ruhu için de semanın kapılarının açılması istenir. Bunun üzerine o ruha hor ve hakir olarak geri dön. Zira senin için gök kapıları açılmaz denilir. Gördün mü bak, ikisi de ruh. İkisi de artık beden denilen kafesten kurtulmuş. İstediği her yere gidebilir. Allah ikisine de bu kuvveti vermiş ama birisine izin veriyor, birisine izin vermiyor. Müminin ruhu öldükten hemen sonra yedi kat semayı dolaşır. Gideceği yeri görür, keyiflenir. Huzur içinde cenazesine gelir. Cenaze namazına gelenleri izler. Kafirin ruhu ise birinci kat semayı bile çıkamaz. Cenazesinin başında bekler. Nereye kadar? Kabre girinceye kadar. Kabre girdiği zaman da bir daha kabirden asla çıkamaz. Günahları temizleninceye kadar orada azap görür. Kafir ise kıyamete kadar azap görür. Bak bize iltifat vardı. Kafirlerin ruhlarına ne deniyor? Hor ve hakir olarak geri dön. Burada bir aşağılama var. Şu halde ruhunun hangisi olacağını sen karar vereceksin. Seçimlere Allah bizim irademize seçme şansı vermiştir.